Türkiye'nin lider emlak platformu Hepsi Emlak, Kuzey Kıbrıs'ta TravelMAX Teknoloji ile önemli bir işbirliğine imza attı. Ve bugün emlak sektöründe dönüşüm yaratacak bu önemli işbirliğinin lansmanındayız.
Ülkemizin dijital dönüşüm sürecinde attığımız bu adımlar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetimizin tanınmasını, ekonomimizi ve toplumumuzu da ileriye taşıyacaktır. Dijital dönüşüm günümüz dünyasının artık artık bir seçenek değil, bir gerçek, bir gerekliliktir. Biz de TravelMAX Technology olarak bu gerekliliğin bilincinde hareket ediyor ve ülkemizin geleceğine sizlerle birlikte yatırım yapıyoruz. Hepsi Emlak'la yaptığımız bu işbirliği otel sektöründe de olduğu gibi ülkemizin emlak sektörünün sektöründe yeni bir çağı hep birlikte başlatacağız.
Bugün burada e, Hepsi Emlak ekibi olarak on değerli yönetici olarak e, buraya katılım sağladık. Genel burada yine reklam ve çeşitli unsurlarla bu e, sinerjiyi sürdürmeye devam edeceğiz. Yine e, Muhammed Bey'in ve ekibinin, TravelMAX ekibinin e, burada yapacağı çalışmalarla portföyü de arttırmak istiyoruz. Bu gerçekleştiği noktada buradaki ilan sayısını gerçekten Kıbrıs pazarındaki toplam ilan sayısına eriştirdiğimizde Hepsi Emlak aslında Kıbrıs'ta gayrimenkul almanın ana platformu olacaktır. Bunun avantajı şu, sadece Türkiye'deki iki milyar dolar değil, Muhammed Bey'in çok doğru tespiti, gurbetçilerin yarattığı diğer ülkeler, Almanya, özellikle Avrupa'daki gurbetçilerin yarattığı pazarda Kıbrıs'a akabilecektir. Keza Orta Doğu piyasası.
Da gayet iyi biliyoruz. Hepsi Emlak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için elbette ki çok ciddi şekilde tanıtımların yapacağını, oluşturmuş olduğu sayfadan da ciddi şekilde herkesin bilgilendirileceğini de görüyorum. Muhammed kardeşimin girişimleri elbette ki gerek İngiltere'de gerekse dünyanın birçok yerindeki yapmış oldukları girişimler gözle görülür ve yaşadığımız Muhammed kardeşime de ben ayrıyeten bir kez daha teşekkür ederim.
Kuzey Kıbrıs'ın tüm alanda tanıtılması için çok önemli çalışmalar yapıyorsunuz. Ve bugün bulunduğumuz lansmanda da önemli bir işbirliğine imza attınız. Neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkürler e, Haber Kıbrıs ekibine. Çok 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 teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Daima medyanın yanımızda olmasını, bizimlerle birlikte olmasından mutluluk duyuyoruz. Evet, bugün aslında bir dönüm noktası, bir çağ değişikliği. Biz e, TravelMAX olarak yıllardır dijital dönüşüm anlamında ülkemiz için çok büyük işler yapmayı hedef koyduk. Ne, bunun da en büyük en büyük nedeni Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanıtılması, pazarlanması ve dünyaya e, duyurulmasıydı. Bu bağlamda da en önemli bugün attığımız adım Hepsi Emlak gibi sadece ilan veren bir platform olmayan Hepsi Emlak'ın e, ay, ayda alt, ayda altı buçuk milyon e, ziyaretçisi, otuz milyon sayfa görüntülemesi olan bir e, platformu buraya getirdik. Teknoloji platformunu, dönüşüm platformunu ülkemize getirdik. Şimdi burada ne görüyoruz? Biz artık ülkemizdeki emlak sektörünün daha iyi noktalara gelmesini ve Türkiye ile ve dünya ile daha entegre bir pazarlama haline gelmesini e, sağlamak için bu adımı attık. E, Türkiye'den bugün baktığımızda seksen beş milyon insanın yurt dışında, başka ülkelerde aldığı e, ev miktarı iki milyar dolar. Bu sadece Türkiye'de yaşayan yatırımcıların yurt dışında aldıkları bir rakam. Bunun yanında bir de düşünün, yurt dışında yaşayan üç milyon değil yedi sekiz on milyon Türk var. Onlar da yatırımcı, onlar da iş, iş hayatının içerisinde. Bir de onların da e, onlara da ulaşıp, onların da e, bu bizim ülkemize gelip e, ev alma noktasında getirirsek bu ülkedeki sanıyorum e, emlak sektörümüzü çok güzel bir noktaya, e, gayrimenkul sektörümüzü çok güzel bir konuma getireceğimizi ve dünyaya tanıtacağımıza inanıyorum.
Peki bu işbirliği sektördeki mevcut oyunculara ne tür katkılar sağlayacak, nasıl fırsatlar sunacak?
Evet, e, mevcut e, sistemimizde biliyorsunuz e, inşaat sektörü var, inşaatçılar var, aynı zamanda emlakçılar var. Bunların bu ülkeye zaten talep arttığı zaman, talebi biz arttırdığımız zaman pazarlamayla onlar da e, büyük ihtimal e, bir sürü e, şey müşteri bulmaya açısından e, açık olacaklar.
Çok teşekkürler. Peki Emrah Bey, siz dijital marketingde uzman bir isim olarak bu işbirliğini nasıl değerlendirirsiniz?
Adada çok fazla hem gayrimenkul hem turizm anlamında çok fazla aslında ürün var. Çok fazla fırsat var. E, tabii Hepsi Emlak gibi Türkiye'nin emlak kategorisindeki en büyük oyuncularından bir tanesini bir de onun sayesinde Orta Doğu'ya ve Avrupa'ya ulaşabilmek Kıbrıs'taki üretici için, yatırımcı için ya da Kıbrıs'taki bu tarz e, işverenler için muazzam bir şey olacak. Tabii burada önemli olan şey şu, İşte şimdi evet, teknolojiler güzel ama önemli olan şey burada şu, pazarlamayla bunu bağlamak lazım. Yani nihai müşteri ya da nihai misafire bunu ulaştırmak da gerekiyor. Çünkü bu kadar yatırım sadece böyle bir platforma gebe olmamalı. Yani bu platformun önüne ve arkasında mutlaka bir e, o dijital dönüşüm dediğimiz tam tur anlamında dokunulması gerekiyor ki fırsat gerçekten e, iyi bir seviyeye gelsin.
Hepsi Emlak'ın Kıbrıs'a gelmesi sektörde ne tür değişikliklere yol açacak? Dijitalleşmenin emlak sektöründeki önemi nedir?
Eee, şimdi biliyorsunuz biz zaten TravelMAX olarak adanın tamamen dijitalleşmesi için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Eee, P P C'sinden, S E O'sundan, marketing sektörlerinden neyi kullanabilirsek kullanmaya çalışıyoruz. Bizim için önemli olan emlak sektöründe de biliyorsunuz şu anda yasalar gereği, e, yabancı yatırımcılar çok fazla bu tarafa doğru yönelemiyorlar. E, biz de en iyi platform olarak Hepsi Emlak'ı bulduk. Onlarla çok güzel bir ortaklık yaptık ve burada aslında onların altı buçuk milyon görüntülenmesinden birazcık bu tarafa doğru da trafik çekmek istiyoruz. Biraz dediğime bakmayın, e, hedefimiz beş yüz binlerde, bir milyonlarda. Bu sayede de birazcık emlak piyasasını rahatlatmak istiyoruz. Birazcık onlardan aldığımız verilere dayalı bir şey söylemek istiyorum. Şu anda Türkiye'de çok değerli ve çok büyük yatırımcılar var ve bu yatırımcılar şu anda Dubai'ye bile birer milyon dolar, beş milyon dolar, on milyon dolarlık yatırım yapabilecek kadar güçlüler. Biz de diyoruz ki neden Kuzey Kıbrıs tarafına da böyle bir yatırım olmasın? Biz de bunun için bu açılışı ve lansmanı bugün gerçekleştiriyoruz.
Bu işbirliği emlak turizmini de canlandıracağa benziyor.
Aslında birazcık, e, emlak ve turizm zaten biliyorsunuz birbiriyle örtüşüyor. Bizim aslında buradaki heves, e, yani isteğimiz, e, oradaki gelen trafiği birazcık turizm tarafına da yönlendirip otellerimizi de doldurmak biliyorsunuz. Yatırımcılar geldiği zaman kalabalık geliyorlar, otellerimizde konaklıyorlar. Her şekilde birazcık piyasayı canlandırmak bizim hedefimiz buradaki.
Türkiye'nin lider platformlarından biri olarak Hepsi Emlak'ın Kuzey Kıbrıs'a gelmesi ne ifade ediyor? Sektöre nasıl bir etki sağlayacak?
Öncelikle teşekkür ederim. Kıbrıs'ta olmak harika her şeyden önce. Hepsi Emlak olarak biz Kıbrıs'ta e, esasında uzun bir süredir varız. Ama Kıbrıs'ın önemini e, biraz daha vurgulamak istedik. Hem ülkemize hem Kıbrıs'taki emlak sektöründeki, inşaat sektöründeki paydaşlarımıza. Bu yüzden burada bir TravelMax'la bir, ciddi bir işbirliği içerisine girdik ve dijital platform olarak gücümüzü TravelMax'la birlikte Kıbrıs'ta sektöre e, hizmet ettirmekten mutluluk duyacağız. E, Hepsi Emlak'ın Kuzey Kıbrıs'a gelmesi demek Türkiye'deki tecrübesini, ayrıca dünyadaki e, uluslararası yatırımcılarına aldığı tecrübesini Kıbrıs'ta sektör paydaşlarına e, göstermesi demek.
Evet, biz tabii anavatanda bu işi yapan en önemli emlak platformu olarak eee, yavru vatanda böyle bir işbirliğine yap, eee, vesile olmanın eee, gururunu, haklı gururunu yaşıyoruz. Çok mutluyuz. Eee, burada partnerlerimiz, iş ortaklarımız eee, bizleri çok iyi ağırladılar. Buradaki emlak sektöründeki paydaşlarla çok güzel bir paylaşım yaptık. Dolayısıyla bundan dolayı onur duyuyoruz.
Kıbrıs'ta e, var olan e, emlak sektörüne ilişkin sorunları dinledik. Bundan önceki ziyaretlerimizde de zaten dinleme fırsatı bulmuştuk. Şimdi e, bu konuda çeşitli çalışmalar yaptık. Platformumuzu buradaki ekosisteme uygun hale getirdik. E, Bundan da e, buradaki paydaşlarımızın memnuniyet duyacağını düşünüyoruz. E, Buna vesile olan başta Muhammed Bey olmak üzere, e, Emlak Odaları Başkanı Hasan Bey olmak üzere herkese teşekkür ediyoruz. E, Kendi ekibime de, e, Hepsi Emlak ailesine de teşekkür ediyorum ve hayırlı olmasını diliyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Rica ederim. Sağ olun.